Aleyküm. Evet. Bugün birlikte benim kulübüme girmenizi isterim. Kulübüme girin arkadaşlar. Kulübümün adını göstereceğim ben size. Bu kulübe girin hemen. Bakın bu kulüpte ben varım. Bakın bu benim. Kulübümün ismi burada. Of, çok büyük iş. Hmm. Evet, burada yazıyor zaten. Ölüm. Arada ölüm yazılmış şurada çıkardım. Bunu koymak için şunu yapacaksınız. Sohbete gelin. Bir de emojiler. Emojileri tıklayın. Alta inin. Şöyle. Geçtim ben ben galiba ha çıktı. Buydu değil mi? Ama buydu. Aynen. O, o, up buna koydum. Ölüm diyelim. Hatta ölüm. Ölüm diye böyle mal kulüpler var. Neden davet isteği atarsınız? Artık arkadaşlık isteği atabilirsiniz ama arkadaşım o arkadaşım. Bir de kendi şeyimi göstereyim, I D'mi. I D'mi zaten alırsınız. Bakın I D'm dokuz L C V dokuz L R U O bu. Bunu yazın ki dokuz L C V dokuz Y R U O bitti. Evet. Ve kameramı da açalım. Öncelikle birlikte kameramı açalım. <sighs> Arkadaşlar şimdi kupa kasak biraz. Biraz kupa kasalım. Benim kulübüme gelmeyi unutmayın. Kulübüme adı ölüm.
Can't believe I have to do this.
Tek elle oynuyorum bakın. Hey. Korktum lan. Ne?
Leave me alone.
Abi vurma Allah, kaç kaç.
Leave me alone.
Lan vurmayın oğlum, vurma vur. Vurma. Vurma vurma. Ya Allah var ya. Sana der size çekmiyorum ya. Şu mal boğaya çekiyorum. Boğaya çıkaracağım şimdi. Nerede lan bu bo? Bo bu neredesin mal bo?
Can't believe I have to do this.
Nerede o, beni öldürem? Aha burada.
My aim is true.
Tu tu. Neyse şimdi maç yapak.
Live strong as the mountains.
Öl seni öldüreceğim. Arkadaşımla video gelmesini istiyorsanız on like gelsin.
I fight for my ancestors.
on like koyun, on kişi benim için olacak.
My mind is clear.
Gördüğünüz gibi. Adamı da abi. Abi yapma. Abi kurban olayım abim. Senin ben şimdi ananı lacivertte boyadım. Boyamadım mı? Abi. Al. Hadi. Hadi. Uf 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 çok güzel öldürdü lan.
My mind is clear.
Siz benim mallığıma bakmayın. Allah tek bir severim.
The spirits are calling my name. Live strong as the mountains.
Gördüğünüz gibi kupam on üç bin sekiz yüz on yedi. Gelen varsa engelliyim ben kardeş. Kollara şaka lan şaka gül diye. Bakın kalırım. Ha, bu arada ben Beşiktaşlıyım, haberiniz olsun. Galatasaray benim bokumu yesin. Bokumu, bokumu. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video geçmek için arkadaşlar e, şimdi oyun oynayacağız ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi mesajlara, şimdi bu kanala buraya girdim. Bak hiçbir şey yok. Şimdi siz like atmanızı bekleyelim. Bekliyorum şu an like atmanızı. Şimdi bakalım gelecek mi like? Eğer like atarsanız bu kolay gelecek ya. Hadi abone, hadi bakalım. Ah, geldi. Arkadaşlar geldi. Like, abone, abon. Abone ha, yorum bu arada. Like atmışsınız. Teşekkürler. Birisi abone olmuş. Ben en son sekiz takipçim vardı. Şimdi abone oldunuz dedi. Kim ona abone olmuş lan? Abi olan, olanı çok seviyorum. En son sekizdim ve dokuz olmuşum. Kafam. Uf. Kafamı kırdım.
Arkadaşlar şimdi bakalım. <laughs> Ne oldu arkadaşlar? Pis pis pis. Sıkıldım ben. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimler için bay bay. Like atın.